Arkadaşlar az önce bir şey oldu. Devam edebiliriz.
<coughs> Anne yumurtalar balıklarını belli bir bölgeye yumurtlarlar. Tamam mı? O yumurtalar belli bir süre sonra kırılmaya başlar ve içerisinden küçük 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 yavrular çıkar. Ve böylelikle onlar büyür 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 ve balık olur.
Tamam. Bu yarışmanın kazananı yine annem. Çünkü balıkların yumurtlamadığını söylediler arkadaşlar. O yüzden o Guinness kazandı. Şu anda kamerayı şuraya koyuyorum.
Ver bana, ben tutayım.
Oraya koyacağım. Yine bir şey oldu arkadaşlar.
Dur. Ben ikinci yuvarlağı kazandım.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Evim nasıl olmuş siz de onu yorumlara yazabilirsiniz. Ben onları okuyacağım. Yani anneme okutturacağım. Şimdi yarışma devam etsin. Alkış. Sorumuz ne olsun? Sorumuz ne olsun şimdi arkadaşlar? Yarındaki sorumuz ne olsun? Onu da yorumlara yazın. Bu toplar nasıl üretilmiştir? Biraz zor bir kelime. Annemi çekiyoruz.
Hmm.
Anneme gelsin kamera.
Plastik fabrikalarında plastiklere şekil verilmiştir. Top şekline getirilmiştir ve boyanmıştır. Bu şekilde toplar oluşturulmuştur.
Tamam arkadaşlar. Şimdi babama geldi sıra arkadaşlar.
Dur ben düzelt.
Fabrikalarda üretilir. Makinelerde böyle yuvarlak yuvarlak şeyler vardır.
Kalıp.
Kalıplar vardır. Onların içine bu topların sıvısı akıtılır. Ondan sonra o kalıplara konur. O kalıplarla şekil verilir.
Bu yarışmanın kazananı ben babam sayıyorum. Babama alkış.
Arkadaşlar size gerçekten söylediğim like'ları atmanıza güveniyorum.
Yuvarlağım var.
Arkadaşlar babama yuvarlağı veriyorum. Bu yarışmanın bugün yarışmanın kimi kazanmanı istiyorsanız bana yorumları atın. Şimdi bu soru son, sonra kartlı yarışmalarımız var. Onları yapacağız arkadaşlar. Onları yaparken de ben onlara şeyler yaptıracağım. Şu anlık konuşamayacağım arkadaşlar. Şarj aleti nerede?
Dur dur. Babana ver.
Şarj aleti nerede? Şu an arkadaşlar babamı arıyorum. Arkadaşlar az önce videoyu durdurdum. Şarjı bitiyordu. Şimdi sonuncu sorumuz. Ben evime ne eşyalar koyardım? Bu bir soru. Hadi önce annemden başlayalım.
Telefon, tablet, cips, dondurma.
Doğru cevap. Annem bir önde gidiyor. Hemen yuvarlak çizelim.
Ama babana sormadın.
Nasıl ona da soracağım Survivor'daki gibi.
Tamam, özür dilerim.
Annemin 3 yıldızı oluyor. Babam da sorsun. Herkesin 3 hakkı var. Ve sıra babamda. Hadi baba sor.
Söyle denir.
Yani söyle baba.
Umut'un evinde bir tane çilekli süt olur. Çikolata olur. Bir de telefon olur.
Yanlış cevap. Tekrar söyle. 3 hakkın var. 2 hakkın kaldı.
Telefon olur.
Aynı şeyi söyleme baba bu arada.
Özür dilerim. Meyve olur.
Hı hı.
Yani çilek olur.
Hı hı.
Ondan sonracığıma karpuz olur, kavun olur.
Doğru cevap.
O zaman bu yarışmanın son bu cevabı.
Ver yuvarlağımı.
Ama video devam edecek arkadaşlar. Yapıştırmalı şeylerimiz var. Onları da yarışmada kullanacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Yeni kağıtlar getireceğim. Siz de o arada like atmayı unutmayın.
Umut, dondurdun mu videoyu?
Arkadaşlar şu an videoyu donduruyorum. Arkadaşlar babam gidiyor videodan. Hala donduracağım. Babam videodan gidiyor.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Arkadaşlar babam videodan çekildiği için ben de yarışacağım. Bana iyi şanslar dileyin. Bu yarışmayı kazanacağım. Siz de o aboneleri atacaksınız. Yani kızmak istemedim arkadaşlar. Sadece annemi yenmek istedim. Arkadaşlar ben de yarışacağım ama soruları da soracağım. Her şey hazır. Yani başlayabiliriz. Alkışlıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız.
Oraya gelir mi?
Ne?
Oraya gelir mi?
Ben yapışkanları hazırlıyorum. Siz de o arada kanala 10.000 like gelmesini bekliyorum sizden. Sizi de o arada annemle konuşturabilirim.
Arkadaşlar biz yarışma için hazırız. Bekliyoruz. Umut'la ben yarışacağım. Soruları Umut soracak. Bakalım yarışmayı kim kazanacak?
Anne bu arada yapışkan nerede? Onu sorabilir miyim? Arkadaşlar yarışma başlıyor. Şimdi kartlarımız burada. Kartlarımızı getirdik ve yapıştırmaya hazırız. Ama hepsini çıkartacak annem. Biz de tık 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 yapıştıracağız. Yarın istiyorsanız Brawl Stars videosunun gelmek istiyorsanız yorumlara yazın.
Ücretsiz indirebilirsiniz. Başla. Anne sen de bana sık. Anne bana sıkacak, ben yapıştıracağım. Annem de bana verdikten sonra yapıştırsın. Arkadaşlar benim şu an 2 tane var. Ama ben çalacağım. <laughs> Anne sen de kendine yapıştır. Bekle ben şunu almak istiyorum. Arkadaşlar önde giden benim şu an. Arkadaşlar benim son koymam kaldı. Arkadaşlar ben bitirdim. Ve bu yarışmanın kazananı benim.
Göster.
Şu an en çok koyan benim. En çok koyan benim. Annem şu an şu kadar koyabildi. Ve o yüzden bu yarışmanın kazananı benim. Şimdi ben bir yarış düşünüyordum arkadaşlar. Onu yapacağız. Bu yarışma çok şey olacak. Şimdi ben bir parkur hazırlayacağım. Siz de yorumlara Brawl Stars gelmesini yazın. Ben de videoyu şu an donduruyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağız. En güzel, yani şöyle bir şey. Herkes evine bir şey koyacak. En güzelini yapan kazanacak arkadaşlar bu yarışmayı. Şimdi biz hazırlıyoruz. Siz de o arada kanala abone olun.
Dondur.
Arkadaşlar bu son yarışma. Bu son yarışma. Bu yarışma resim yarışması. Herkese puan vereceğiz. Göster anne. 7 puan.
Tamam. 9 puan.
Ve bu yarışmanın kazananı sanırım benim.
Evet.
Sizi öpüyorum. Hadi bay bay.
Tamam.